Konya Sanayi Odası tarafından düzenlenen savunma sanayi zirvelerinin altıncısı bu yıl Konya Savunma Sanayi Tedarikçi Buluşmaları ismiyle 18-20 Kasım tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Konya Sanayi Odası Başkanı Memiş Kütükçü, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'nın destekleriyle düzenlenecek etkinliğe Aselsan, Roketsan, Havelsan, TUSAŞ, TÜBİTAK, Makine Kimya Endüstrisi Kurumu gibi ana sanayi firmalarının katılım sağlayacağını söyledi. Konya Savunma Sanayi Tedarikçi Buluşmalarında sektördeki ana sanayi firmalarıyla tedarikçilerin ve tedarikçi olmak isteyen firmaların bir araya geleceğine vurgu yapan Kütükçü, Konya Sanayi Odası olarak Konyalı firmalarımızın savunma ve havacılık sektöründeki ana sanayi firmalarıyla daha fazla işbirliği geliştirebilmeleri için bugüne kadar birçok çalışma gerçekleştirdik. Bu yılda 18-20 Kasım tarihleri arasında Selçuklu Kongre Merkezi'nde gerçekleştireceğimiz Konya Savunma Sanayi Tedarikçi Buluşmalarında firmalarımız ürünlerini standlarda sergileyecekler ve yeni iş bağlantıları oluşturabilecekler. Ben tüm sanayicilerimizi, sektörün paydaşlarını bu etkinliğimize davet ediyorum şeklinde konuştu. Konya'nın savunma ve havacılık sektöründe yükselen bir ivmeyle yoluna devam ettiğini vurgulayan Kütükçü, Konya'mız bu yılın ilk 9 ayında İstanbul, Ankara ve Eskişehir'in ardından Türkiye'nin sektörde 4. büyük ihracatçı şehri haline geldi. Konyalı sanayicilerimiz ilk 9 ayda savunma ve havacılık sanayinde 216,7 milyon dolar ihracat gerçekleştirdi. Konya aynı dönemde bu 4 il içerisinde sektördeki ihracatını %155 artırarak en fazla ihracat artışı gerçekleştiren il oldu, dedi.